Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda bir SSK'lı arkadaşımızın 6 aylık maaş verilerini paylaşacağız. Maaş hesaplama sitesinden verileri ayda bir girerek kayıt altına almış. Bu verileri biz de tabloya geçirerek bu şekilde hazırladık. Umarız bazı kişilerin araştırdığı bilgilere buradan ulaşırlar. Faydalı bir video olur. İlk olarak 8 Haziran 2022 tarihindeki kayıtlara bakıldığında aylık bağlanma oranı 70, 55, 44, 19 olarak gözüküyor. 7473 gün 30.290 lira Sosyal Sigortalar Kurumu'na bildirilen prim. Şimdiki adıyla Sosyal Güvenlik Kurumu oldu. Arada karıştırıyorum. Bundan dolayı peşinden özür dilerim. Toplam ödenen prim 1.477.613. Ortalama yıllık kazanç 10.011 lira. Ortalama yıllık kazancımız 2000-2008 arasının kazancı. Bu çok değişmiyor. Ortalama aylık kazancımız her prim yattığında değişen bir bölüm. 18.748 lira. Hesaplanan aylık 7.991, ek ödeme 319, toplam maaş 8.310 TL gözüküyormuş. O ay itibariyle daha önceki aydan 62 TL bir artış fark etmiş izleyicimiz. Bir sonraki aya baktığımızda 6 Temmuz 2022, oranımız aynı, günümüz aynı. Burada Temmuz zammı, emekli maaşlarına yapılan Temmuz zammı SSK hesaplama robotunu da aynen yansımış. Burada baktığımızda 42.35 zam. Ben burada hesaplama yaptım. 42.35 zam 8310 liralık maaşa 42.35 oranında zam yaptığımızda 11.829 lira tutuyor. Buradaki maaşımız 11.831 lira. Biz küsuratları katmadığımız için 2 lira eksik bulduk. Hani Temmuz'daki emekli maaşlarına yapılan zam tamamen SSK emekli maaş tablosuna da birebir yansıtılmış.
Evet, bir diğer bölüme geçtiğimizde 8 Temmuz 2022 zam yansıtıldıktan 2 gün sonra aylık bağlanma oranı 3 0.18 oranında artmış. 30 gün ilave prim yatırılmış. 37.530 lira SSK primi. Toplam sigortalar primi de o oranda artmış. Ortalama aylık kazancımızda 116 lira bir artış olmuş. 11.488 lira. Hesaplanan aylık 459 TL ek ödeme. Toplam maaş 11.947 lira olarak gözükmüş 8 Temmuz'da. 10 Ağustos'a baktığımızda aylık bağlanma oranı 3.016 artmış. Günümüz aynı. Toplam SSK primi 34.287 lira ödenmiş. Biraz düşüş mü var? Veya geçen ay mesai vardı gibi bir şeyler olmuş. Şurada baktığımızda ortalama aylık kazancımız 95 lira artmış. 95 lira ortalama aylık kazanç artışı 102 lira maaş artışına tekabül ediyormuş. Toplam 12.049 lira ya çıkmış 10 Ağustos itibariyle. Bir sonraki ay bir 30 günlük prim daha yattığında 0.16 oranında aylık bağlanma oranı 3 artmış. Primimiz 36.139 lira. Ortalama aylık kazancımız 19.063 lira olmuş. 104 TL bir artış olmuş. 11.689 lira maaş, 467 lira ek ödeme, 12.156 lira toplam maaşımız olmuş. 107 TL artış gerçekleşmiş. Bir sonraki aya baktığımızda 19 Ekim 2022 aylık bağlanma oranı 1.2 sabit kalmış. Aylık bağlanma oranı 3 0.18 oranında artmış bu sefer. Evet, 0.18, 0.16, 0.16, 0.18. 30 gün ilave sigorta primi 48.532 lira toplam brüt kazanç. 179 lira ortalama aylık kazanç artışı. Bu da maaşa 154 TL artış olarak yansımış. 12.310 lira maaş. Şimdi Ekim ayı bitti. Kasım ayının ilk günündeyiz. Kasım ayı girdiğinde burayı da gelen verileri Gördükten sonra yazacağız ve paylaşacağız. Bu verilere ulaşmak istediğinizde video altına bir link koyacağım. O linkten bu verileri bizzat kendiniz internet tarayıcısından açabileceksiniz. Bakıp görmek isteyenler, incelemek isteyenler video altındaki bırakacağım linkten buraya ulaşabilirler. Şöyle baktığımızda Kasım 22 dedik, boş kalmış. Kasım ayının verileri yatmadığı için. Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran aylarını da buralara yazmayı planlıyoruz. Videomuz bu kadardı. Şimdi şöyle siz de maaşınızı buradan takip etmemizi böyle tablo olarak incelememizi veya kendiniz de incelemenizi istiyorsanız bize bu bilgileri mail adresimize ulaştırın. Mail adresimize ulaştırdığınız bilgilerle biz sizin SSK hesaplama robotundaki verilere düzenli olarak bakıp şu gördüğünüz gibi şöyle bir tablo hazırlayacağız. Ay ay siz kendi linkinizi tıklayarak hani o linkten her ay düzenli olarak primlerinizi ve maaş artış oranlarınızı kendiniz takip edebileceksiniz. Videomuz bu kadar. Askerlik borçlanması yaptık. Onun sonucunu bekliyoruz. Doğum borçlanması ile ilgili bir takım olumsuzluklar yaşandı diyebiliyorum. Onu da videosunu çekmeye çalışıyorum. Ne kadar prim ödendi, ne kadar maaş artışı olacak diye de inşallah onu başarabiliriz. Evet, bu bilgileri bize gönderirseniz sizin de böyle bir linkiniz olur ve her ay düzenli olarak maaş artışlarını takip edersiniz. Farklı fikir, görüş ve önerileriniz varsa lütfen yorum bölümünden veya mail adresinden bize iletebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.